Şimdi arkadaşlar, Top Eleven TV'nin son adımında, 10. adımında özel yetenek güçlendirmesi diye bir bölüm var. Bu nedir, ne işe yarar? Yeni geldi biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da şu an fark ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, yalnız bugün 9. kademeye kadar gelebiliyoruz. 10. kademeye gelmemiz için bir Mourinho desteğine ihtiyacımız vardı. Bu konuyu arkadaşlar Sayın Oktay Hocam, aynı zamanda federasyon <laughs> üyemiz Sayın Oktay Hocam'ın açıklamasıyla çözdük hemen. Allah razı olsun kendisinden. Şimdi arkadaşlar, bugün itibariyle hemen ilk başta gösterdiğim gibi bir özel dostluk maçı yaparsanız, dostluk maçı daha doğrusu ayarladığınızda hemen fikstür ekranından da bununla alakalı bir küçük çarpı 2 artı 2 gördüğünüz gibi Mourinho desteği verdiğiniz zaman, ki bunu verdikten sonra hemen şöyle iptalimizi de yapabiliriz. Onu da yapalım. İptalimizi de yaptıktan sonra arkadaşlar otomatikman güzel bir şekilde bütün takım oyuncularına bir gün süreyle özel yetenek güçlendirmesi verilmiş oldu. Hemen herhangi birine bakalım. Gördüğünüz gibi özel yetenek güçlendirmesi ile gelmiş oldu. Şöyle gördüğünüz gibi aynı şekilde 3 özel yetenekli olan oyuncu da dahil olmak üzere bütün özel yetenekli oyuncularımız özel yetenek güçlendirmesi aldı. Bugün itibariyle bütün oyuncularımız bu şekilde olacak. Bugün